altı yedi tane kadar orta boy patlıcanı videoda gördüğünüz gibi yeşil yaprak kısımlarını kopartarak közmatiğe yerleştirelim ve ocağa alalım. Çevirerek patlıcanları közleyelim. beş adet yaklaşık yarım kilo kadar kırmızı kapya biberi de yine güzelce yıkayarak ben airfryer'de közlemek istedim. Sizler isterseniz közmatikte veya fırında da közleyebilirsiniz. Her iki tarafını da çevirerek közleyelim. Ilınan patlıcanların kabuklarını soyalım. Ve videoda gördüğünüz gibi tahtanın üzerinde ince ince kıyalım. Sizler isterseniz daha iri şekilde kıyabilirsiniz. Daha sonra biberlerin de kabuklarını soyalım ve çekirdeklerini temizleyerek onları da tahtanın üzerinde yine kıyalım. Bir paket etimeği büyük boy dikdörtgen borcamın içerisine yerleştirelim. Daha sonra tavanın içerisine çeyrek çay bardağı ben sıvı yağ ve zeytinyağını karışık kullandım. Yağı tavaya alalım. Üzerine közlenmiş patlıcan, közlenmiş biber, iki üç diş rendelenmiş sarımsak ve yarım tatlı kaşığı kadar tuz, birer çay kaşığı kadar kırmızı toz biber, pul biber ve karabiber ekleyelim. Orta ateşte iki üç dakika kadar sürekli karıştırarak kavuralım. Harcımızın kavrulması yeterli. Bu aşamada ocağın altını kapatalım ve üzerine birkaç dal ince kıyılmış maydanoz ekleyelim. İyice karıştıralım ve harcımızı hemen sıcakken etimeklerin üzerine dökelim ve eşit şekilde yayalım. Harcımızı sıcakken dökelim ki etimeklerin yumuşaması için. Ben etimeklerin iyice yumuşamasını istediğim için oda sıcaklığına geldiğinde üzerini streç filmle kapattım ve buzdolabında bir gece bu şekilde beklettim. Ve ertesi günü salatamızın yoğurdunu hazırlayalım. Ben bir kase kadar kendi süzdürmüş olduğum yoğurdu kullandım. Üzerine bir kase kadar da normal yoğurt ekleyelim. Yarım çay kaşığı kadar tuz ekleyip pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştıralım. Pürüzsüz bir kıvam alması için tel çırpıcıyla karıştırdım. Bu aşamada isterseniz yoğurdun içerisine dövülmüş sarımsak da ekleyebilirsiniz. Ben patlıcanlı karışıma eklediğim için yoğurdun içerisine eklemedim. Bir gece beklettiğimiz salatamızı açalım ve üzerine yoğurdu dökelim. Eşit şekilde yayalım. iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ kızdırdım. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber ekleyip ocaktan aldım. Salatamızın üzerine sosumuzu gezdirelim. Dilimler halinde keselim ve her defasında bıçağı temizleyerek keselim. İnanılmaz lezzetli, parmak yediren bir salata oldu gerçekten de. Bir kez denediğinizde sürekli yapacağınız salatalardan biri olacak. Daha sonra her bir dilimin üzerini kıyılmış maydanozla süsledim. İnanılmaz lezzetiyle salatamız servis için hazır.
dört beş adet orta boy patatesin kabuklarını soydum. Bakın videoda gördüğünüz gibi küp küp doğruyorum. Daha sonra bolca sıvı yağını bir tavanın içerisine aldım. İyice kızdırdım. Üzerine patatesleri ekliyorum ve güzelce kızartıyorum. Kağıt havlu serilmiş olan tabağın içerisine çıkartıyorum. Patatesim bir kenarda beklerken salatamın yeşilliklerini hazırlayacağım. Bir küçük demet taze soğanı tahtanın üzerinde incecik kıydım. Karıştırma kabının içerisine alıyorum. Yine bir demet kadar maydanozu ince ince kıyarak soğanın üzerine ekliyorum. Daha sonra bir küçük boy kırmızı lahananın yaklaşık dörtte biri kadarını diyelim. Bir kase kadar olacak doğranmış hali. Videoda gördüğünüz gibi tahtanın üzerinde incecik kıyıyorum onu da. Yeşilliklerin üzerine alıyorum. Bu salataya bol yeşillik çok yakışıyor. Bolca yeşillik ekleyin. Daha sonra üzerine kızartmış olduğum patatesleri ilave ediyorum. Ben yaklaşık iki iki buçuk adet kadar taze sıkılmış limon suyu ekledim. Siz de kendi damak zevkinize göre limon miktarını ayarlayabilirsiniz tadına bakarak. Patatesi kızarttığım için fazla yağ eklemek istemiyorum. iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Ekleyip yeteri kadar tuz ekleyip iki kaşık yardımıyla salatamı karıştırıyorum. Dediğim gibi bu salataya bol yeşillik çok yakışıyor. Salatam servis için hazır. Öncelikle makarnamı haşlamak için bir miktar suyu tencereye aldım. Bir kaşık kadar tuz ekledim. Bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim ve kaynamakta olan suyun içerisine bir paket boncuk makarnayı ekliyorum. Yaklaşık on beş dakika kadar haşlayıp süzdürdüm. Tencerenin içine tekrar aldım. Üzerine bir kavanoz hazır garnitürün suyunu süzdürdüm ve onu ekledim. Bir kase kadar kornişon turşuyu küp küp doğradım. Onu da ekliyorum. iki üç diş rendelenmiş sarımsak ekliyorum. üç dört yemek kaşığı kadar mayonez ekledim. Yaklaşık büyük bir kase kadar yoğurt ekliyorum.
Bir kase kadar dondurulmuş veya konserve mısır ekliyorum. İyice karıştırıyorum salatamı. Üzerine yeteri kadar tuz ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Yoğurdu ne kadar bol olursa o kadar güzel oluyor. Aslında yoğurdun pek bir ölçüsü yok. Yeteri kadar, aldığı kadar yoğurt ekleyebilirsiniz. Ben biraz daha yoğurt eklemek istiyorum. Biraz da mayonez ekliyorum tekrar. Evet, gördüğünüz gibi salatam servise hazır. Öncelikle bir çay bardağı pirinci güzelce yıkayalım üç dört defa. Üzerine dört çay bardağı su ekleyip pirinç suyunu tamamen çekene dek haşlayalım. Suyunu tamamen çeken pirincimizi ocaktan alıp bu sırada dört adet orta boy kabağı kabuklarını soyarak rendenin iri tarafı ile rendeleyelim ve tel süzgecin içerisine alalım. Vaktiniz varsa süzgecin içerisinde bekleterek suyunu salmasını bekleyebilirsiniz. Ben bu şekilde elimle suyunu sıkmak istedim. Tavanın içerisine iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ve iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. İnce ince doğranmış olan dört beş adet taze soğanı tavanın üzerine ekleyelim. Ve birkaç dakika kadar kavuralım. Üzerine rendelenmiş suyunu sıkmış olduğumuz kabakları ekleyelim. Üzerine bir silme tatlı kaşığı kadar tuz ekleyelim. Ve kısığa yakın orta ateşte ara ara karıştırarak kabaklar yumuşayana dek ve suyunu salmış olduğu suyunu tamamen çekene dek kavuralım. Ocaktan almaya yakın haşlanmış pirinci üzerine ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Yarım demet ince kıyılmış dereotu ve birkaç dal maydanoz ekleyelim. Bu aşamada ocağın altını kapatalım ve tekrardan güzelce karıştıralım. Daha sonra tavanın kapağını kapatalım. Bu aşamada ocağımız kapalı. Ayrı bir tabağın içerisine beş dolu tepeleme yemek kaşığı süzme yoğurdu alalım. Üzerine iki üç diş rendelenmiş sarımsak ekleyip güzelce karıştıralım. Ve tamamen soğumuş olan kabaklı harcımızı içerisine alalım. Ve tekrardan güzelce karıştıralım. Kabağın içerisine tuz eklediğim için tekrardan tuz eklemiyorum. Bu aşamada tadına bakarak tuzun miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz.
Nuraniye salatamız servis için hazır. Servis tabağına alalım. Bir kase kuru domatesi derince bir kabın içerisine alalım. Üzerini geçecek kadar sıcak su ekleyip yaklaşık yarım saat kadar yumuşamaları için bekletelim. Daha sonra süzgeci alıp iyice süzdürdükten sonra videoda gördüğünüz gibi domatesleri üç dört parçaya bölerek doğrayalım. Daha sonra karıştırma kabının içerisine alalım. Üzerine birkaç dal ince kıyılmış taze soğan, bir adet küp küp doğranmış kırmızı kapya biber, iki üç adet ince doğranmış sivri biber, yaklaşık yarım demet kadar ince kıyılmış maydanoz, bir çay bardağı kadar iri çekilmiş ceviz ekleyelim. Ayrı bir kabın içerisine bir iki diş sarımsağı rendeleyelim. Üzerine bir tatlı kaşığı biber salçası ve bir adet taze sıkılmış limon suyu, yarım çay bardağından biraz daha az olacak şekilde sıvı yağ veya zeytinyağı ekleyelim. bir yemek kaşığı kadar nar ekşisi ve bir çay kaşığı kadar tuz ekleyip iyice karıştıralım. Limon ve nar ekşisi miktarını arttırabilir veya azaltabilirsiniz kendi damak zevkinize göre. Hazırladığımız sosu salatanın üzerine dökelim ve güzelce karıştıralım. İster yemek sofralarınıza, ister çay, ister kahvaltı sofralarınıza yapabileceğiniz çok lezzetli, harika bir salata oldu. Servis tabağına alalım ve salatamız servis için hazır.
iki su bardağı maş fasulyesini tencerenin içerisine alalım ve üzerini geçecek kadar su ekleyip tencerenin kapağını kapatarak bir gece bu şekilde bekletelim. Ertesi günü videoda gördüğünüz gibi fasulyeler şişti. Bir iki defa suyunu dökerek yıkayalım. Üzerine tekrardan üzerini geçecek kadar temiz su ekleyip ocağa alalım. Fasulyeler yumuşayana kadar haşlayalım. Maş fasulyesi çok çabuk pişiyor ve kolayca eriyebiliyor. Bu aşamada dikkatli bir şekilde haşlayalım. Yaklaşık on on beş dakika içerisinde haşlanacaktır. Videoda gördüğünüz gibi ben on beş dakika haşladım. Süzgecin içerisine alalım ve soğutalım. Daha sonra karıştırma kabına alalım. Salatamız için yarım demet taze naneyi ince ince kıyalım. Ben nanenin yaprak kısımlarını kullandım. Yine yarım demet dereotunu da ince ince kıyalım. iki üç adet közlenmiş ve kabukları soyulmuş kırmızı kapya biberi de küçük küpler halinde doğrayalım. Birkaç dal taze soğanı da yine ince ince kıyalım. Doğradığımız malzemeleri tamamen soğumuş olan maş fasulyesinin üzerine ekleyelim. Bir kase kadar küp küp doğranmış kornişon turşuyu da üzerine ekleyelim. Ve bir çay bardağı kadar ben donmuş mısır kullandım. Konserve mısır da kullanabilirsiniz. Bir adet taze sıkılmış limonu üzerine ekleyelim. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı.
Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekleyip güzelce karıştıralım. Bu aşamada fasulyeleri ezmeden dikkatli bir şekilde karıştıralım. Elinizde varsa bir yemek kaşığı kadar nar ekşisi de ekleyebilirsiniz ve limon miktarını kendi damak zevkinize göre arttırabilirsiniz. Besleyici ve çok lezzetli salatamız servis için hazır. Servis tabağına alalım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için ve ilginiz için teşekkürler.